Yer çekimine direnmenin, yani derin gevşeme kabiliyetimizi yitirmemizin, stresle dolmamıza ve nefesin rehberliğini kaybetmemize yol açan en önemli etkenlerden birisi olduğunu biliyor muydun? İnsan, var olan canlılar arasında iki ayak üzerinde yaşamını sürdürebilen tek canlıdır. Ve bunu yapabilmesi için bedeninde yüksek oranda enerjiye ihtiyacı vardır. Yer çekimine karşı vücudu ayakta tutabilmek için beden sürekli bir dengelenme ve enerji kullanma ihtiyacındadır. Böyle bakıldığında stresten kaçınmanın imkansız olduğunu ve stresli olmak için sadece var olmanın yeterli olduğunu dahi görebilmek mümkün. Evet, bir yanıyla öyledir de. Ayakta olmadığımız zamanlarda, uzandığımızda ya da oturduğumuzda yerçekiminin etkisi azaldığından bedenimiz de doğal olarak rahatlar. Kaslarımız bu hallerde çok daha az efor harcadığından beden dinlenme ve enerji biriktirme haline geri döner. Kasılan ve sürekli işleyen kaslar rahatlar. Zaten yer çekimiyle ilişkimiz bedenimizde bir stres oluşturuyorsa, enerji tüketimimiz artıyorsa aslında bu durum bile başlı başına bize bedenimizi rahatlatmanın, gevşemeyi bilmenin ve nefesi sakinleştirmenin önemini gösterir. Oysa bizler genellikle stresi azaltmanın ve bedenimizi rahatlatmanın yollarını aramak yerine tam tersine edindiğimiz alışkanlıklarla stres seviyelerimizi daha da arttırmayı tercih ediyoruz. Bilinçli ya da bilinçsiz olarak da olsa bu böyle. Stres seviyesi yüksek olan kişiler sürekli omuzlarında yüz kiloluk bir yük taşır gibi bir gerilim içerisindedirler. Görünürde böyle büyük olmadığı için de bu durumun yıkıcılığı ancak fiziksel sağlık bozulduğunda görünür olur. Ünlü heykeltıraş Rodin'in Düşünen Adam heykelinde olduğu gibi çökmüş bir beden aslında sürekli üstünde yük olarak taşıdığı stres seviyeleriyle baş edemeyen bir insanın fiziken de kaslarının çökmesi, omuzlarının kapanması durumunu anlatır gibidir.
Ve stresin yükü kapanmış bir beden aynı zamanda depresif bir zihin yapısına da işaret eder. Çünkü her ne kadar bizler zihin, beden, ruh diyerek varlığımızı ayrı ayrı parçalara bölme eğilimindeysek de esasında tüm bunlar bir ve bütündür. Ve nefesin yanlış kullanımı bedenimizi sürekli stresle yüklemek de nefesimizi ve zihnimizi etkiler. Bütün bir zihin beden sistemimize şu anda rahatım, her şey yolunda, güvendeyim mesajını verebilmenin en iyi yolu nefesi sakinleştirerek ve sakinleşen nefes aracılığıyla da bedenin dinlenme, yeniden yapılanma, güvende hissetme durumuna geri dönmesini sağlamaktır. Çünkü iç organlarımız, kaslarımız, kan akışımız, lenfatik sistem, bütün bir beden ancak savaş kaç modundan çıktığımızda yenilenme, dinlenme haline geçebilir. Ön yargılarımız bize genellikle bedenimizle ya da nefesle çalışmak için yeterli zamanımızın olmadığını, gerçekten işe yarar bir şeyler yapmak için uzun süreli çalışmalara ihtiyaç olduğunu söyler. Bu düşünce de yeni bir şeyler denemekten bizi alıkoyar. Oysa ki günlük rutinimizin içinde beş ya da on dakikalık sürelerle harikalar yaratabiliyoruz. Nefes çalışmalarıyla benim bizzat deneyimlediğim de tam olarak buydu. Bilinçsizce yaptığımız her davranışa ve düşünceye biraz daha bilinçli bir hal ekleyerek, bilinçli olarak mevcut olduğumuz o anda otomatik pilottan çıkmaya başlıyoruz. Bilinçsizce alınıp verilen sık, düzensiz solunumun farkına varmak ya da bilinçsizce bedenimizi kastığımız anların farkına varmak yepyeni bir yol açıyor bütün sistemimizi onarmak için. Ve yine bu farkındalık alanına gelebilmenin de en kestirme yolu nefesimizle bilinçli olarak çalışmaktan geçiyor. Bedenimiz kasıldığında, stresli olduğumuzda, nefesimiz sıkıştığında ve zor zamanların içinden geçerken işte tam o anlarda aslında bunun hiç farkında olamıyoruz. Bütün bunları fark ettiğimizde ya bedensel rahatsızlıklar bir üst seviyeye çıkmış oluyor ya da psikolojik olarak çeşitli rahatsızlıklar kendini göstermeye başlıyor. Bizim bu çalışmalarla yapmak istediğimiz sistemimizi sürekli stresle mücadele etmek zorunda bırakmadan, gittikçe daha da artan stres seviyeleriyle başa çıkmak zorunda bırakmadan önce farkındalık kazanmak.
Stresli olmak doğal bir hal değil. Her şeyden önce bunu yeniden hatırlamamız gerekiyor. Çünkü günümüzde içinde yaşadığımız modern toplum içerisinde stres içinde olmak neredeyse doğal bir hal gibi karşılanmaya başladı. Ancak bu durumu doğal kabul etmek, stresin bedenimize ve zihnimize verdiği zararı önlemiyor. Stres ancak savunma, kaçma ya da saldırıya geçme durumlarında ihtiyacımız olan hormonları salgılamamızı sağlar. Belirli bir seviyede stresin bedenimizde olması, yaşamın akışı gereği canlılığımızı ve harekete geçme kabiliyetimizi tetikler ve bu da gereklidir. Sorun olansa stresin giderek artan seviyelerde ve neredeyse sürekli sistemimizde barınıyor olması. Doğal olan ise güvende olma halimiz. Eğer koşmuyorsam ya da saldırıya uğrayacağım için kaçma ihtiyacım yoksa, o halde kaslarımın gerilmesine, bedenimdeki kan akışının merkezden uçlara doğru daha fazla pompalanmasına, stres hormonları salgılamaya da ihtiyacım yoktur. Ama görüyoruz ki günlük yaşam içerisinde çoğumuz savaş kaç modunda yaşıyoruz ve bunu normal olarak adlandırıyoruz. Doğal olandan kopmaya başladıkça yaşama güven duygumuzla birlikte fiziksel sağlığımız ve psikolojik sağlığımız yara almaya başlıyor. Bilinçsiz nefes alışkanlığı, bedenle temasımızın kopması, bedenimizdeki ve yüzümüzdeki kasların kasılmış durumda olduğunu dahi fark etmememiz, zaman içinde dalgaların yavaş yavaş kıyılara çarparak oyuklar açması gibi işliyor. Yani farkına varmadan ve düzenli olarak zihin, beden sistemimizde oyuklar açıyoruz. Nefes bilinçli hale geldiğinde her şeyden önce tam da şu anda zihinsel ve bedensel olarak nasıl bir halde olduğunu görebilmek için alan açılmaya başlıyor. Göremediğimiz, fark edemediğimiz bir durumu değiştirmemiz de mümkün değildir. Her şeyden önce farkındalığın gelmesi gerekiyor ki doğal olmayan bir varoluş sürdürdüğümüzü görebilelim. Doğal olandan, kendi doğamızdan o kadar koptuk ki rahatlamak, gevşemek, güvenmek korkutucu gelmeye başladı. Sanki rahatlayıp yaşama güvenirsek bir şeyleri kaçıracağımızı zannediyoruz. Yaşamda var olmak için tehlikeleri görmeliyim, savunmada olmalıyım. Rahatlarsam eyleme geçmek için enerji bulamam düşüncesi hakim olmaya başladı.
Oysa bedenin doğal halinde rahatladığımızda o zaman iç organlarımız dahi daha iyi işlemeye başlıyor. Zihin daha berrak bir şekilde düşünebilmeye başlıyor. Bu nedenle nefesimizle yeniden buluşmak ve beş on dakikalık günlük rutinler oluşturmak tüm modern insanların acil eylem planı içinde olmalı bence. Çünkü halen nefes çalışmalarının öneminin tam olarak kavrandığını düşünmüyorum. Üstelik de nefesle ilgili ulaşılabilecek her türlü kaynağın kitaplar ya da internet aracılığıyla çoğaldığı bugünlerde dahi değeri tam olarak anlaşılamamış bilgiler olarak kalıyorlar sadece. Bilgi özümsenmediğinde, deneyim alanına getirilmediğinde bilgi olarak kalır. Ancak deneyim alanına geldikten sonra o bilgiyi hücresel olarak sindirmiş, yani idrak etmiş oluruz. Zihin alanından deneyim alanına, kalp alanına getirmiş oluruz. İşte o zaman bilgiyi yaşamımıza geçirmeye başladık demektir. Nefes çalışmaları da yaşama geçirildiğinde değeri çok daha iyi bilinebilecek yüzyıllık kadim köklerden günümüze kadar geliyor. Ve nefes çalışmaları her türlü bedensel hareketten, yogadan, egzersizden bağımsız olarak tek başına da uygulanabilir. Özellikle belirli bir hareket disiplinin içine yerleştirmek, belirli kurallar dahilinde uygulamak gerekli değildir. Hareket etmenin muazzam faydaları var tabii ki. Ancak burada özellikle nefesten bahsetmek istiyorum. Çünkü nefes çalışmalarıyla fiziksel bedenin sağlığına da büyük katkıda bulunmuş oluyoruz. Bedenimiz rahatlayabilmek için merkezi sinir sisteminden gelen güvendeyim sinyaline ihtiyaç duyar. Aynı zamanda da gevşememizi ve parasempatik sinir sistemini devreye sokan hormonal salgılara da ihtiyaç duyar. Nefes çalışmaları merkezi sinir sistemini rahatlattığından bu mesajı bedenimiz aracılığıyla iletmiş oluruz. Yani zihinsel olarak kendi kendine telkinde bulunmakla aynı şey değildir bu. Esasında bu bedenin kendini gerçekten güvende hissetmesiyle gerçekleşir. Bedenin kendini gerçekten güvende hissetmesi ise nefes aracılığıyla bedeni sürekli içinde bulunduğu savaş kaç halinden uzaklaştırmakla çok hızlı bir şekilde sağlanır.
Tüm bir zihin beden sistemini en hızlı şekilde dengeleyen, organların doğal işleyişinde daha sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayan, bedeni en hızlı şekilde güvende hissettirerek kaslardaki gerginliği azaltan çalışmalardan birisidir nefesle bilinçli olarak çalışmak. Ve özellikle de gevşemeye yönelik nefes egzersizleri de vardır. Bu çalışmalarda nefes verme süreleri nefes alma sürelerinden daha uzun tutulur. Nefes verme süresinin uzatılması bedenin hızla gevşeyerek parasempatik sinir sisteminin devreye girmesini sağlar. Hem sempatik sinir sistemi hem de parasempatik sinir sistemi bedenimizin sağlıklı işleyişinde gerekli ve önemlidir. Ancak günümüzde gereğinden fazla stres yüklenmiş olduğumuz için sempatik sinir sistemi büyük oranda devrede oluyor. Nefes çalışmalarıyla parasempatik sinir sistemini bilinçli olarak uyararak dengelenmeyi sağlayabiliyoruz. Nefes çalışmalarının bir diğer harika tarafı da sadece çalışma yaptığınız anla sınırlı kalmamasıdır. Her uygulama diyaframı canlandırır, nefes farkındalığı yaratır ve sonrasında da nefesimizin kalitesini büyük oranda arttırır. Zaman içinde günlük yaşamda düzensiz, sığ ve sürekli olarak sempatik sinir sistemini etkileyen, stres seviyelerimizi artıran bir nefes alıp verme alışkanlığından bizi çıkarmaya başlar. Üstelik de tüm bunları günlük rutininize beş ila on dakikalık nefes farkındalığı molaları ekleyerek yapabilirsiniz. Kendi içinde muazzam işleyen bir mekanizma olan bedenimizin doğal işleyişine kavuşması, desteklenmesi, sürekli olarak yıkıcı nefes alışkanlıklarımızdan bilinçli olarak çıkmamızla mümkün olabilir. Nefesin rehberliği ve farkındalığın ışığı hep seninle olsun.